Ben Madrid'le ilk defa oynuyorum galiba. Sana karşı.
O zaman kapatalım mı?
<laughs>
Lan! Ben buradaymış tamam.
Ne oldu lan?
Bir an Musiala yok sandım. Sakat diye çıkardılar sandım.
Yok oğlum, var var. Var var var. Sen var mısın?
Şimdi işimiz bitti. Biz PUBG oynamaya gidiyoruz. Pa pa pa.
Arkadaşlar, işimizi bitirdik. PUBG oynamaya gideceğiz. Red Bull'umuzu alacağız. İçeceğiz. PUBG oynayacağız. Ta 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 ta.
Enemies has been play. Carl ne yapıyor oğlum? Şu bayanın taktiğine de bir bakalım.
Oğlum Rodrigo nerede ya? Kaç yıllık adam? Ha, buradaymış.
Böyleyiz. Gelen gelsin.
Ay, yanlışlıkla bir daha girdim takım yönetimine. Ah, yine mi keder? Ama artık yeter. Yine kapıda sıra geceler.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya. Sus artık ya.
Değerli futbol severler, muhteşem bir atmosferde çok keyifli bir futbol mücadelesi bizi bekliyor.
Gel lan buraya.
Miş.
Bak bu sefer bildiğim bir takımla oynuyorum.
Başında sabırsızlandığınızı düşünüyorum.
Seni perperişan edeceğim. Böyle şans bile tanımayacağım.
Tamam o zaman.
Şans tanımayacağım sana.
Bu top kalecide kaldı.
Şans tanımayan Zingo.
Bakıyoruz. Kalede Manuel Tehlikeli bir pozisyon olabilir.
Galiba yedik. Evet.
Ve mükemmel gol! Süper gol! Uzaklardan süper bir gol atıyor.
Ver bakalım.
Rakip savunma gerçekten kritik bir hücumu keserek topu kazanıyor.
Aa, çekemedi. Anne.
Kanı.
Çekemedim yine.
Anne, çekemedim yine.
Dönsem versem vermişti.
Versem dönsen.
Mbappe tehlikeli vurdu.
Olmaz öyle iş. Aha Umut yazmış. Ne diyor? <laughs> Ya istediği şeye bak.
Ne istiyor?
Hepsinin kapağındaki kod. <laughs>
Köşe vuruşundan yeni bir şans buldular.
Okey mi oynayacakmış?
Valverde için güzel bir pas.
Galiba.
Kimi topa müthiş vuruşu fırsatı.
Vur! Gol be!
Oha.
İlk defa kornerden gol attım.
Maça müthiş başladılar.
Maça müthiş başladılar.
Musiala havadan koşu yolunu düşündü. Riskli bir şekilde uzaklaştırdı.
Ya at şunu ya.
Köşe vuruşunu ceza sahasına gönderdi.
Hayır.
Şutunu
Uf. Oo. Direkt kırıldı.
oyun devam ediyor. Heyecan devam ediyor. Bu top ağlara gitse büyük moral bulacaklardı. Fakat direkt onlara izin vermedi. Mbappe şimdi
Ah!
Of Neuer.
Nasıl kurtardı be oğlum?
dibinden gelen vuruşu olağanüstü kurtardı. Muhtemelen çoğu kişi bunun gol olmasına kesin gözüyle bakıyordu ama pozisyonu değerlendiremedi ve top karşı takıma geçti.
Ya.
Valverde
Ah!
Valverde.
3 oldu 3.
Gol, gol, gol! Fark 3 oldu.
Abi yenemem Real'ı.
Rakipleri bu hıza yetişemiyor.
Oğlum ben 10 kişiyken kafa tuttum Real'e.
Savunmada müdahalesi başarılı ve topu rakipten alıyor.
Ama o Real de bendim.
Pas yerinde.
O ne demek yani?
Aa, kapattım orayı.
Kendini mi kötülüyorsun?
Evet.
Kane.
Wow!
Savunmada başarılı bir müdahaleyle topu kapıyor.
Nasıl hiçbir şey yok lan?
Harbiden nasıl yok?
Topu kurtarmıştım. Ayağıma kaydı.
Anlamadım bro.
O zaman versene bana.
Vinicius Junior.
<laughs> Al.
Sağ ol. Hadi.
Musiala topu kaybediyor. Bellingham mutlak pozisyonda.
Lan nereye döndüm be? Yanına atacaksın ya.
Ve harika engelledi.
Kritik bir şutu engelledi. Kaleyi bulsa belki de gol olacaktı.
Kane gol atacak mı? Şuta müdahalesinin ardından top sekiyor.
Ya vur şunu itele ya. İtele Behçet ya. Abi.
Rakip yarı sahada etkili müdahale.
Dünyanın en büyük hatasını yaptım. Tak çık.
Ve top ağlara gitti. Harika bir ilk yarı oynuyorlar ve skor her şeyi anlatıyor.
Yeni bir Umut Gürçay mı doğuyor?
Al lan şunu.
Kaleci bu topu rahatlıkla kontrol etti. Tchouaméni. Vinicius Junior. Vinicius Junior aradan harika gördü. Şimdi uzaktan vuruyor. Üst direkten döndü ve top oyun alanında.
Lan nereye attın?
Çok.
Valverde top kaybetti.
Ah. Ah.
Aha.
Birebir de etkili.
Gol gol. Ha.
Gol! Fakat bu gole rağmen skordaki büyük fark devam ediyor.
Ya nasıl gol oldu o ya?
Mbappe golü bulacak mı?
Onu da ye, onu da ye. Oh oh. Kim lan şu yok.
Musiala.
Uf.
Musiala.
Çok güçlü Madrid ya.
Rakibe yerinde bir müdahale geliyor. Havadan iyi düşündü. Bellingham mutlak pozisyonda.
Burada gol oldu.
Ve top
Acı da olsa.
ağlara gitti. Fark tam 4'e çıkıyor. Artık çok rahatlar.
Gökte Ultimate Team kasacak mıyız?
Musiala koşu yoluna doğru gönderdi.
Ben kasmam herhalde ya.
Ve kaleci bu topun ağlara gitmesini önlüyor.
Takım arkadaşları bile bu golün nasıl kaçtığını anlayamadı.
Sevmiyorum Ultimate Team.
Topu gönderdiği noktada rakip oyuncular var.
Kimmiş bir daha direkt kıracağım diyor. Kim mi?
Ben bir bakacağım ona.
Şimdi kaleye gönderiyor. Bu top kalecide kaldı.
Ya ben de bakarım o zaman.
Sararsa söylerim.
Mbappe
Hoca faul.
Hakem Real Madrid için serbest vuruş kararı veriyor.
Pay to win olabilir o iş.
Evet, ben de öyle düşünüyorum. Of.
Ah,
Kaleci bu topa iyi müdahale ediyor. Köşe vuruşunu uzun kullanıyor.
Aa!
yine yiyordu.
Yakın mesafeden bu vuruşu az farkla kaçırıyor.
Ay. Ya benim tepkilere bak ya.
Sert vurmak istedi fakat isabetli olmadı.
Sürekli bir üzülme.
Bakın yok. Ya ne bitiriyorsun?
Hakem ilk 45 dakikayı bitiren düdüğü çalıyor.
Daha alttan daha iyice.
Yine mi keder ama artık yeter.
Takımlar ikinci 45 dakikaya başlıyor.
Yine kapıda sıra geçer.
Real Madrid ilk yarıyı büyük bir farkla kapattı.
Oy Rabona.
Bakalım böyle devam edebilecekler mi?
Böylelikle Göktuğ Kartal Rabona golüyle 6-5 öne geçiyor.
<laughs>
Kane bu topla buluşabilir.
Ne yapıyorsun Kane?
Ne oluyor lan? <laughs> Sarılıyorlar.
Alsan topu.
Bu kez fırsat yaratamıyorlar. Muhtemel bir kontratak. Mbappe golü bulacak mı?
Oho.
İyi kurtardı.
Açmıştım ya biraz.
Kaleciden bu topa geçit yok. Ceza sahasına doğru.
Oho kimi? Lan Musiala nereye vuruyorsun kafayı şimdi? Bacağını ben kıracağım ha.
Hücum bölgesinde topu kaptı.
Lan kimse kalmamış.
Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor.
O Mekana.
Neredeydin dayı? Dışarıda mıydın?
Bu dakikalarda iki takım da orta sahada
İçerideydim.
Neredeydin dayı? Dışarıda mıydın?
topu kontrol etmekte zorlanıyor.
Biliyor musun onu Ramiz dayı?
İki takım da orta sahada çok top kaybı yaptı.
Diyorum. Böyle gol.
Bellingham tehlikeli bir ara pası gönderdi.
Oh.
İnanılmaz! Birebir fırsatı yaratabilecek bir pas.
Ya mal ya. Bir de ağır ağır vuruyor.
Ve bu şuta izin vermiyor. Ve atağın başında topu kaybettiler.
Öldü bir de ya. Rahmetli oldu.
Ölürüm, rahmetli olurum.
Bir oyuncuyu geride bıraktı.
İşte böyle kaza yaparım, ölürüm. Rahmetli olurum.
Penaltı.
Nefis bir müdahaleyle
Kırmızı kart.
Yok penaltı falan.
tehlikeyi önledi. Kimi köşe vuruşundan içeriği düşündü. Şimdi karşı hücum yapabilirler.
Evet, taraftarlar o pozisyonda penaltı bekliyordu ama hakemden devam kararı gelince yoğun bir tepki göstermeye başladılar.
Ya çıkma üstüme ya. Upamecano.
Ana.
Olise topu rakip yarı sahada taşıyor. Önemli bir hücum fırsatıydı.
Çekilin.
Fakat savunma topu kazanmayı başardı.
Çekilin, Göktuğ Kartal geliyor.
<laughs> Aa.
Ne oldu?
Ayağım acıdı, topu aldım.
Mbappe içeride bekliyor.
Aa.
Aha.
Kaleciyle karşı karşıya kalıp sert bir şut çekti. Ama çerçeveyi bulamadı.
Bu maçta da ikinci yarı hiçbir şey olmadı ya.
Topun şiddetini fazla kaçırdı. Daha soğukkanlı vurabilirdi.
Çünkü ben çok iyiyim.
Çünkü sen çok iyisin. Anladım.
Bu pasla hücumu harekete geçiriyor.
O sırada scoreboard.
Aa, gol be.
Toparlandı ama geri dönmek için çabalıyorlar.
Ben de gol oldum.
Ve şimdi durum 5-2.
Penaltı.
Ceza sahasında topu kazanmayı başardı. Etrafında pas opsiyonları var. Bellingham vurursa gol olur.
Bellingham vurma.
Şut fırsatı sürüyor. Bellingham mutlak pozisyonda.
<laughs>
Savunma yapmak yok oğlum bu oyunda.
Tak bir de üzülüyorsun.
Yapamıyorsun savunma. Yani çalım yemen çok yüksek ihtimal.
Bayern Münih top kaybı yaptı.
Nasıl ya?
Valverde harika bir arapası gönderdi.
Ayağıma denk geldi sen öyle şey yapınca.
Bellingham vurursa gol olur. Müdahalesini yaptı ama rakip hata devam ediyor. Rodrigo. Rodrigo! Plase yukarıdan dışarı gidiyor.
Adam ters ayak nereye atıyor?
Çok az bir farkla golü kaçırdı. Ve normal sürede son 15 dakika. Üçüncü bölgede nefis bir çabayla topu kaptı.
Diaz ölmedin ya. Adam ayağından topu aldı sadece.
Ve rakibinden sıyrıldı.
Sendeliyor bir de. Aha ta.
Müdahaleyi yaptı ve tehlikeyi savuşturdu. Ve bu kontratak fırsatını kullanabilirler.
Yetişemezsin işte Diaz.
Luis Diaz uygun fırsat. Top ağlara doğru gidiyor.
Bu sefer bekledim.
Ve ama tehlike sürüyor.
Çık çık çık.
Boşa çıkan takım arkadaşları.
Wow!
Rakibin geliştirdiği hata faul yaparak kesiyor.
Kırmızı mı?
Hakem kart gösterebilir.
Öyle deme inşallah. Yok abi.
Bayern Münih topu kaptırıyor. Şimdi bir karşı hücum şansı.
Kayacağım. No yani.
İnanılmaz birebir kurtarış yapıyor.
Eskiden PES'te frikikleri ben ortayla atıyordum.
Musiala takım arkadaşını aradan gönderdi.
Gol oluyordu hepsi.
Ve top ağlara gitti. Son bölümde bir gol buldular ancak bu gol
Ha, PES 13'te böyle aşıtma gibi gidiyordu.
Ha, çok iyi oluyordu.
pek bir anlam ifade etmiyor.
Sonra ne oluyordu?
Takım arkadaşını boş alana doğru hareketlendirdi.
Sonra gol oluyordu böyle.
Hmm, gördüm anladım.
Ve top ağlarda. Son dakikalarda farkı kapanamayacak bir noktaya getiriyorlar.
Olmaz olaydım. Kalk Diaz.
Luis Diaz. Ani bir kontratak şansı.
İyi lan Jackson iyi.
Oo, kafası kaleye girdi.
Dakikalarda golü buluyorlar. Fakat yine de mucizelere ihtiyaçları var.
Ne oluyor lan? Ne yaptın oğlum?
Gol oldu orada kaydım.
Faul, karar serbest.
<laughs> Koşun adama.
Bir baktım adam uçarak geliyor topa.
Bu arada maça 2 dakika ekleniyor.
Sana yardımcı olurum adamların daha hızlı gelsin diye.
Eyvallah.
Nicholas Jackson.
Aradan nefis gönderdi. Courtois inanılmaz bir kurtarış yapıyor.
Ya hat-trick yapacaktım Jackson'la ya. Çok kötü bir al. <laughs>
Terste kaldı ha.
Muazzam kurtardı.
Nasıl tutuyor o zaman?
Ceza sahasına
Ta!
Ve maç bitiyor. Son şampiyon yeni sezona da galibiyetle başlamanın sevincini yaşıyor.
Son şampiyon diyor bana.
Geçtiğimiz sezonun şampiyonu olarak bu sezonun da doğal favorisi.
Yine Bellingham.